Selamlar arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu order block, yani emir blokları. İki konseptten oluşuyorlar. Bullish order block ve bearish order block olarak. Temel anlamlarıyla aslında aynı şeyler. Bizim burada kullanacağımız halleriyle ilk ders basic halleri olacak. Ve canlı bir örnek üzerinden de göstereceğim elbette nasıl kullanıldıklarını. Order bloklar kelime anlamlarıyla emir bloklarını, yani biriken emirleri temsil ederler. Aynı zamanda market maker ve institutional money dediğimiz büyük oyuncuların emirlerini tam anlamıyla dolduramaması ve böylelikle tekrar o bölgeyi ziyaret etmeleri, ardından bizim tekrar o bölgeleri keşfedebilmemiz ve bu sayede onlarla birlikte işleme girebilmemiz anlamına gelir. Kelime ve sözlük anlamıyla. Fakat tabii ki de bu kadar basit işlemler değildir. Eğer öyle olsaydı herkes milyoner olurdu. Ee, ama demek istediğim e, bunların basit hallerine, basit hallerine karşın birçok farklı kullanım metodları var. Ee, bunların doğru kullanımı ise likiditeyle kullanımı olmalı. Çünkü ben her zaman söylüyorum, price action konseptlerini kalıp halleriyle değil veya herhangi bir teknik analiz konseptini kalıp haliyle değil, mümkün olduğunca kendi varyasyonlarımızı ekleyerek ve mümkün olduğunca likiditeyle kullanmaya özen göstermeliyiz. Şimdi burada dikkat edilecek nokta, e, order bloklarının oluşmasını sağlayan şeyler market structure breaker dediğimiz market bozulumlarıdır. O sebeple eğer bir bullish order block arıyor ve işleme giriyorsak bu mutlaka bir düşüş trendinden, örnek veriyorum şurada olduğu gibi düşüşün likidite temizliğinin olduğu bir yapıda olmalı. Yani burada gördüğümüz üzere bir market yapısının bozulduğu ve likiditesinin temizlendiği örnekte. Ardından eğer bir bearish order block arıyorsak bu burada e, bu bullish trendin bozulduğu, yani şurada olduğu gibi yeni bir low verdiği, yani yeni bir trendin bozulduğu, yeni bir low verdiği durumlarda meydana geliyor. O yüzden hem likiditeyi takip edeceğiz kullanımı yaparken, hem de mutlaka eğer bir order block çiziyorsak gerçekten orada bir market structure breaker dediğimiz market bozulumu olmalı. Yani klasik supply demand'dan aslında bunları bir nebze ayıran budur. Ama aynı zamanda da dediğim gibi emir blokları tabirinin karşılığı aslında market maker'ın tam olarak emirlerini dolduramaması ve bunun neticesinde de o bölgede bunun neticesinde de tekrar o bölgeyi ziyaret etmesi, ardından bizim o işlemlere girebilmemizi sağlıyor. Misal burada güzel bir düşüş var. Ardından şurada görüyorsunuz market yapısı bozuluyor ve fiyat tekrar orayı ziyaret ediyor. Bu bizim için bir giriş emaresi oluyor. Aynı örnekte olduğu gibi burada da geçerli. Fiyat yükseliş trendini devam ettiriyor. Fakat burada güzel bir rejection var. Artık bu reddediği yerle alakalı işte bu güzel bir key low olabilir. Ee, işte sol tarafta bulunduğu bir swing high'dan red yemiş olabilir. Ee, nereden yedi, nereden red yediğinin önemi aslında sizin buradaki open interest'e bakarak karar vereceğiniz bir durum. Ee, Ardından fiyat geliyor ve burada yeni bir low veriyor. Bakın, lower low yapmış oluyor. Şurada attığı fitil olabilir, mum body olabilir, hiç önemli değil. Ee, biz artık tekrar bu bölgede ne bekliyoruz işleme giriş için? Tekrar bu bölgeye bir revisit, yani tekrar market maker, institutional money'nin tekrar bu bölgeyi ziyaret etmesi ve bizim işleme girmemizi sağlamasını bekliyoruz. Böyle bir durumda yine aynı supply demand'da olduğu gibi aslında box'ların çalışma prensibi, işleme girerken temel alt tarafı alıyoruz, baz alıyoruz. E, stop koyarken de mutlaka şu box'ın bir, biraz üstünü baz alacak şekilde kullanıyoruz. Ama burada temel iki nokta var işleme giriş sebebi için. Burada noktalar çok önemli arkadaşlar. Bir, Market Structure Breaker görmeden order block çizmeye çalışmayın. İki, likidite temizliği olmazsa o bölgede problem vardır. Likidite temizliklerini mutlaka dikkate alın. Yani her düz trend çizgisinde veya her düz trend e, hareketinde e, bir order block çizmeye çalışmayın. Burada e, hataya düşersiniz. O yüzden likidite temizliklerine özen gösterin. E, bu sayede en azından işlemlerde daha temiz işlemler alabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, burada bir yükseliş oluyor ama burada pozlardan çıkıldığını görürseniz sizin için daha temiz işlemler olur. Çünkü bunun retestinde buraya market maker'ın tekrar gelmesi, elini tekrar doldurması, satıcılar için güçlendirmesi, sizin de bu işleme girdiğinizde e, işleme giriş sebebinizde işlem sonucunu daha doğru, daha sağlıklı kılacaktır. Bu noktaya dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi bir de canlı örnekte daha sağlıklı, akışlı, akıcı bir şekilde nasıl kullanılıyor biraz buna bakalım. Şimdi bu örnekte ben bir setup hazırladım. Bunun üzerinden bir e, sıfırdan inceleyelim. Hatta ben setup'ı sileyim. Birlikte bir bakalım. Şimdi karşımızda güzel bir düşüş, düşüş yapısı var. Ve burada gördüğümüz şurada güzel bir swing'imiz var. Şurada güzel bir reversal çabası var. Ardından fiyatta bakın şöyle bir dönüş var. Bu dönüşü verirken dikkat edin, şuradaki swing'i temizliyor. Birinci kural tamam. İkincisi, bu temizlik sırasında bakın şu düşüş yapısının bozulduğunu görüyoruz. Yani ne var karşımızda? Şöyle sıfırdan hatırlayın. Nasıl düşüş yapısı vardı karşımızda? Ardından şöyle güzel bir düşüş. İşte şuranın temizlenmesi. Önemli olan şuradaki swing'in temizlenmesiydi. Ve likidite temizliği arıyorduk değil mi? Bunlar cepte. Şimdi bunları cebe attık. E burada market yapısının da bozulduğunu görüyoruz şu düşüş trendinin. Şimdi bunları cebe attıktan sonra bizim aramamız gereken ne? Bu yapıyı bozan mumun orijinindeki satış mumu. Yani kırmızı mum veya siyah mum, nasıl kullanıyorsanız artık template'i, buradaki trading template'ini. Bu bizim için aslında klasik bir order block temsil ediyor. Yani direkt olarak order bloğumuz burada oluşmuş oluyor. Bunun temsili bildiğiniz gibi neydi? Market maker'ın, yani institutional money'nin burada emir bıraktığını düşünüyorduk. Yani bu hareketi tamam yapıyor ama e, emirlerini tam anlamıyla dolduramıyor. Yani bir milyon dolarlık bir kontratı varsa buradan buraya kadar götürdüğü fiyat bölgesindeki yarattığı likidite de biz burada şunu düşünüyoruz. Demek ki belki de yedi yüz elli bin dolarlığını burada doldurabildi şu harekette. O yüzden tekrar burayı ziyaret edip tekrar kalan kısımları doldurup hareketin devam edeceğini düşünüyoruz. Çalışma prensibi tamamen mantıken buydu, hatırlayın.
Ama şurada şunu görüyoruz. Ee, elimizde ne var veri olarak? Open Interest. Open Interest biliyorsunuz çok önemli arkadaşlar. Hangi işleme, hangi zaman diliminde girersek girelim market maker'ın elini görebiliyoruz biliyorsunuz. E, emir blokları yani order bloklar da bunu temsilen çok önemli olduğu için, yani bunun çalışma prensibinin aslında arka planında yatan hikaye bu olduğu için Open Interest ile birlikte order block kullanmak likiditeyi anlamanın ötesine geçmenizi sağlayacak. Aynı zamanda likidite ile işleme girmenizi, yani order blokları likidite ile kullanmanızı sağlayacak. Şimdi saatliğe bakıyorum. Buradan hemen setup'ımı yapacağım. Neden? Fiyat burada. Hemen alalım. Şuradan replay'den devam edelim. Şimdi ben burada fiyatın geldiğini, geleceğini düşünüyorum ve bir setup yapıyorum. Bunu yaparken de şunu düşünüyorum. Bakıyorum Open Interest'te. Şunu görüyorum, bakın dedim ya, likidite temizliği var. Bakın zaten şurada bir temizlik yapılmış. Ama güçlü bir likidite temizliği yok. Bu order block'un çalışmayacağını göstermez ama order block'un zayıflığını gösterir. Bu birinci sebep. İkinci cebe atacağımız. Yani order block tamam orada ama order block'un zayıf, zayıflığını gösteriyor bize. Çünkü neden? Fiyat şunu yaparken şuradaki shortları kapatmamış bakın. Önemli olan bu. Şu harekette eğer open interest azalsaydı o zaman derdik ki tamam, fiyat demek şuradaki shortların kapatmaya zorluyor. Bu da market maker'ın şuradan açtığı pozisyonların ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor bana. Dolayısıyla benim buradan açacağım longa vereceğim T P de şuradaki swing high olabilirdi. Yani elimi daha büyük gösterebilirdim. Yani daha yüksek hedef verebilirdim. Bu da bana on R'lık bir pozisyon sunabilirdi. Ama ben burada ne görüyorum? Bakın yine open interest sayesinde. Şurada shortladıklarını görüyorum. Bakın şu alanda. Yani reversal hareket var ama reversal güçlü değil. Retail exit dediğimiz olay. Yani retail'ı içeriye çekme çabası. Güçlü bir hareket değil ama bu bu likidite box'larının, likidite kutularının yani order bloklarının çalışmayacağı anlamına gelmiyor. O yüzden ben diyorum ki burayı kullanacağım. Riske değer mi? Değer. Bakıyorum R'ıma. Ee, şu an için üç nokta on altı R'lık bir setup yaptım. Tabii ki de bu random şu anlık. Şurayı baz alarak yapmadım bunu. Şuradaki basic key low'a göre. Ama tabii bunu mum açtık, mum açtığı zaman birkaç tane daha net belli olacak şekilde konuşacağız. Sadece şu an giriş sebeplerimizi konuşuyoruz. Yani neden burayı kullanıyoruz? Burayı iyice anlamanızı istediğim için tek tek detaylı detaylı anlatıyorum, konuşuyorum ki hani bir gün işleme girdiğiniz zaman bunları kullanırken siz de bu faktörleri eleyerek, faktörleri belirleyerek kullanın ki her gördüğünüz order block ya da her kalıp şekilde gördüğünüz şeye gidip de e, kalıp haliyle kullanıp veya kalıp haliyle süreç yönetimi yapmayın. Çünkü biliyorsunuz diyor, diyorum hani her zaman her yerde söylüyorum, kalıp olarak bunlar bir işe yaramaz. Sadece para ve zaman kaybı olur. Şimdi ilerliyorum. Burada bakın ne gördüm? Güzel bir market structure breaker gördüm. Yani reversal var şu an burada. Yani fiyatta güzel bir geri dönüş görüyorum. Ve ben bunu şu an rahatlıkla söyleyebilirim ki fiyatta eğer ben yukarıya T P vermek istiyorsam şu bölgeye, zaten benim giriş noktama da geleceği için zaten olacaktı bu. Ben diyorum ki e, şu haliyle şunu gördüğüm için benim vereceğim maksimum T P benim için en azından safe trade şu olmalı. üç R'lık bir pozisyon. Şurası.
Şurayı kullanabilirim. E tabii ki de daha üste verebilir miyim? Verebilirim. Ama bunu yaparken yapmam gereken market şartlarını da kontrol etmek. Yani tamam, buradan R S R'ye ben gireceğim. Market yapısının bozulduğunu görüyorum. İşte her şart, her şart çok güzel ve saatlik bir order block çok güzel. Ama dedim ya, burada shortlamışlar. Şimdilik sadece burada parça parça kapanıyor. Ama bu başka bir videoda da daha anlattığım şekilde yine onu da izleyeceksiniz mutlaka. Range trading, order blokların likidite ile kullanımı, stop hunt vesaire. E, orada da anlatıyorum, söylüyorum. Market eğer yeterli likiditeyi bulamazsa ve şuradaki shortçuları kapatmaya çalışsa da kendi içinde likidite yaratmak için önce sizi stop eder. Yani tamam, bunları zorlar kapatmaya ama kendi içinde likidite yaratmadan hareket edemez. O yüzden buradaki stop hunt'lardan da e, gereksiz stop olmaya hiç gerek yok. Şimdi birazdan zaten ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi geldi buraya, bizi entry'den aldı. Bakın güzel bir bounce da geldi. Şimdi ben burayı T P olarak düşünüyorum hala. Bakacağım. Burada yapmam gereken şey şu arkadaşlar. Gerçekten benim ilk planıma, bias'ına uyuyor mu hareketler? Veya benim ilk bias'ımı bozacak şeyler yapıyor mu? Yine süreç yönetimi yapacağım. Ne yapacağım? Alacağım otuz dakikaya. on beş dakikaya. Likidite yaratıyor mu yaratmıyor mu ona bakacağım. Bakıyorum şuraya. Bakın burada shortlamışlar. Şu mumla, bakın şu mumla hepsini kapatmaya zorlamışlar. Benim bias'ımı şüpheye düşürecek bir hareket geldi mi? Geldi. Tamam, sıkıntı yok. Ama önemli olan süreklilik. Yani bu tempoyu sürdürebilecek bir fiyat. Çünkü on beşte tamam bu var ama makroda hiçbir şey değişmedi. Yani bir saatte, yani on beşe göre makro diyorum tabii ki de. Bir saatte hiçbir şey değişmedi. İlerliyoruz. Bakın çıkışlar başladı ufak ufak. Gördünüz mü? Yani benim ilk orijin, orijinal bias'ımı hala sürekli kur sürdürebilirim. Yani T P'min burasını kaldırıp şuraya vermemi değiştirecek hiçbir şey yok şimdilik. Yani ne oldu? Şurada oluşturulan hareketi burada nötrlemiş oldu. Yani ilk baştaki benim bias'ımı negatife götüren hareketin sonucu benim şuradaki bias'ımı destekleyici fikir verdi. Yani benim şu an bias'ımı destekleyecek ya da e, kötüye götürecek, negatif düşünce verecek hiçbir şey söz konusu değil. Yani şu an nötrüz. İlk bias'ımı koruyabilirim. Bu sürmeye devam ediyor. Bakın. Yine aynı şeyi yaptı. Ama netice olarak ne gördüm? Bakın. Çok güçlü bir hareket yok. Yani fiyat hala orijinindeki likiditeyi koruyor. Yani fiyat da şuralarda likidite yaratıldı, yaratılmadı. Ne dedik? Önemli olan likiditenin sürekliliği. Eğer fiyat bu hareketi devam ettirmek istiyorsa buradan yakaladığı likidite yetmez. Bunu yaratmaya devam etmeli ki yeni alıcı iştahı olsun ve bunu daha yukarıya taşıyabilsin. Yani içeriye retail çekmezsen para kazandıramazsın kendine. O yüzden retail çekmeye çabası gayet başarısız. Çünkü bakın burada açtığı kadar bir daha burada açıyor kontrat. Yani yeterli likidite, güçlü bir hareket söz konusu değil. Bunu gözlemlediğim için benim burada verdiğim T P beni asla üzmüyor. Ne diyorum ki tamam, ben buradan artık çıkabilirim gönül rahatlığıyla. Şimdi ilerletelim, ne olduğuna bakalım.
Bakın tekrar geri dönüyor fiyat. Şimdi burada yapılabilecek iki hamle var. Benim ilk bias'ımı doğrulayan bir hareket geldi. Bu cepte. Şimdi yapabileceğim iki tane konu var. Zaten bir diğer içerikte de göreceğiniz breaker konusu o konsepti. Birincisi şu. Ben buradaki benim bearish, bearish bias'ımı doğrulayan hareketi gördüm. Çok güzel. Gayet güzel. Aynı zamanda ne oldu bakın şurası. Market bozulum verdi ve reversal deniyor. Ve benim breaker'ıma doğru geliyor. Gayet güzel. Ben ne yapabilirim şu an? Bu breaker'ı kullanabilirim. Gayet güzel ve harika bir hareket. Çünkü neden? Ben zaten buradan temiz bir üç R aldım. Cebe attım bunu. Gayet güzel kullanabilirim bunu. Şuna göre bir setup yapalım şimdi. Şimdi süreç yönetimini devam ettireceğiz. Bitmedi hiçbir şey. Box'ın altından girdim. Stop'umu buradaki hem breaker'ı oluşturan alıcı mumunu hem de satıcı mumunu baz alacak şekilde belirledim. Ve burada T P'mi gidip de bu box'a vermeyeceğim. Şuraya. Burada vereceğim T P ya şu aşağısı olmalı ama bakıyorum burası da alınmış. O zaman ne yapacağım? Daha aşağıları kullanabilirim. Ya bu hareketin orijinine veririm. Tüm bu hareketin. O da şurası oluyor. Ya da marketin durumuna göre daha yüksek şeyler verebilirim. Tamamen bana kalmış. Ama zaten bu bölgedeki likidite yoğun bir şekilde kullanıldığı için daha agresif şeyler, T P'ler vermek için zaman dilimini yukarıya çıkarabilirim. Bakıyorum daha alt zaman dilimi var mı? Eğer yoksa ya marketin durumunu baz alacak şekilde bir T P verebilirim. Şöyle dörde alalım. Bunda belki vardır. Diyorum. Bunda yokmuş. Geldi galiba low'un low'unda bu. Tamam, on beşe geri dönelim. O zaman marketin durumuna göre belirleyebiliriz. Yani burada bahsettiğim şey şu. Örnek veriyorum. B T C'de işte şu kadarlık bir geri çekilme bekliyorsunuzdur. Potansiyel maksimum hedefleyebileceğinizde onu yaparsınız gibi. Şimdi derleyelim. Bu durum bu durumda bu pozisyon stop olma ihtimali de var. Onu da göze alacak şekilde. Zaten üç R cepte. Şimdi bir R riske ederek tekrar pozisyona girdik. Belki direkt tek mumda stop edecek. Bakalım şimdi. Şimdi gayet güzel ilerliyoruz ve bunu zaten doğrulayan şey ne? Bakın şurada artan, şu bölgede artan satıcılar oldu. Yani breaker testinde artan satıcılar oldu. Yani bu şu anlama geliyor. Demek ki fiyat buradaki likiditeyi gerçekten alıp satıcı olarak kullanacak. Şimdi devam ediyoruz. üç R'ı aldık cebe attık. Breaker'dan red geldi. İlerletiyoruz. Bakın normalde pozisyonu tutsaydık ilk baştaki pozisyonu hem üç R'ı heba etmiş olacaktık. Hem de süreç yönetimi yapmadığımız için klasik kalıplara uyarak buradaki breaker'ın, e, buradaki başlangıçtaki e, çizdiğimiz order bloğun e, kalıp haliyle sadece direkt olarak şu tepeye vermeye çalışacaktık. Ama süreç yönetimi yaptığımız için ne oldu? Hem buradaki breaker'ı longladım hem de gittim on beş dakikadaki buradaki pardon buradaki order bloğu longladım. Hem de buradaki breaker sayesinde güzel bir short yakaladım. Bana beş buçuk R'da buradan verdi. E burası da çok fazla uzun bir zaman değil dikkat ettiyseniz. Yani bir gün içerisinde oluyor. Toplasan on saat. Bu on saatlik süre içerisinde Bana çok güzel işlemler verdi. E, bu sayede ne oldu? Totalde beş buçuk R buradan, üç R oradan, sekiz buçuk R'lık bir pariteden işlem yakaladım toplam on saatte. Çok komplekse girmenize gerek yok gördüğünüz gibi. Önemli olan sadece likidite ile birlikte kullanmanız. Likidite ile birlikte kullanırsanız bu konseptleri kullanmak çok kolay. Ama dediğim gibi bunun farklı varyasyonları da çıkacak karşınıza. Yani likidite ile kullanmaya çalışmadan kalıp haliyle kullanıp başarısızlığa sizi götürecek olan. Bunları da diğer ilerleyen örneklerde mutlaka farklı örneklerde paylaşmış olacağım sizinle. Şimdi bir de bearish order block'a bakalım birlikte. Şimdi karşımızda güzel bir bearish order block örneği var. Zaten taze bir örnek, on beş dakikalıkta karşımıza çıkmış. Bize de ortalama altı nokta altmış altı R'lık bir e, pozisyon açma imkanı vermiş. Şimdi öncelikli olarak bir adım adım işleyelim. Güzel bir yükselişimiz var. Güzel bir market structure breaker var. Yani likiditesi low'dan alınmış diyebiliriz kısaca. Tepede de bakıyoruz. Az önce anlatmıştım ya. Hani aynı şekilde bullish order block'ta olduğu gibi bearish order block'ta, block'ta da mutlaka likiditenin alıp alınma, alınıp alınmadığını son swing high'dan veya son, son swing low'dan kontrol etmek bize avantaj sağlayacaktır. O sebeple burada gördüğümüz örnekte de gördüğünüz gibi devam eden agresiflikte bir open interest söz konusu. Ama şu bölgede bakın bir çıkış var. Yani burada ufaktan, ufak da olsa bir likidite çıkışı var. Yani bu bize aslında şu bölgede işlem yapabilme rahatlığı verecek olan şey. Bu open interest'e baktığımızda e, market maker'ın hala içeride olduğunu gösteriyor. Ama bu bize scalp yapamaz, yapamazsın demiyor. Eğer market şartları da bizim bu hareketimizi destekleyecek yöndeyse, yani yine bakın kalıp bakmıyorum. Süreç yönetimini hala devam ettiriyorum. Market eğer bu süreç yönetimini dahil edebileceğim bir yapıdaysa, yani işleme girmeme müsaade edecek bir haldeyse, ben de diyorum ki tamam, burada çıkılan likidite, yani burada çıkılan pozisyon benim şurada ufak yapacağım scalp için gayet yeterli diye düşünebilirim. Burada biraz da aslında karar merci biz olacağız. Çünkü burada vereceğimiz kararla yapacağımız scalp doğru orantılı olacak. Marketi iyi okuyabilmek, doğru işlem yapabilmekte, yani süreç yönetiminde, işte mentali iyi yönetebilmekte neredeyse yüzde doksan önemli biliyorsunuz. Başarılı işlemlerin aslında arkasında sağlıklı mental, iyi bir süreç yönetimi var. Çünkü bir bilgiyi çok kişi bilebilir ama buradaki deneyimi ön plana çıkarıp işlemlerinizi başarısı oranını arttıracak şey dediğim gibi sizin burada verdiğiniz mental kararlar. Bu mentali de sağlıklı tutmanın yolu iyi bir süreç yönetimi. Her zaman hatırlatıyorum sizlere. Şimdi burada ne görüyoruz bakın. Likiditesi alınmış bir high var, swing high var. Bu bizim için avantaj dediğim gibi. Güzel bir market structure breaker var. Fiyat yeni bir low veriyor. Ee, buradaki yükseliş trendini aslında e, bozuyor. Ama neticede fiyat tekrar bakın order block geri geliyor. Buradaki order block üzerine stop noktamızı yazıyoruz. Bakın çok büyük yazmamıza gerek yok. Ama daha safe trade'ler için diyorsanız hani bunun üzerine yazayım. Bunun üzerine yazmanızın pek bir mantığı yok. Çünkü dediğim gibi burası bizim aslında daha iyi bir R R'lı, yani daha yüksek e, kazanç elde etmemizi sağlayacak bir fırsat veriyor aslında. Bu bir korku yaratacak bir e, tehlike değil. Tam tersi bize potansiyel bir fırsat veriyor. Bakın likiditesi alınmış bir level olarak. O yüzden box'ın, yani likidite box'ının kutusunun biraz üstüne stop noktanızı, yani şurayı baz alacak şekilde şu low'un swing'in tepesi olacak şeyin biraz üstüne stop noktanızı yazmanız aslında sizi potansiyel e, hareketin testinden tekrar likidite testinin e, testinde stop olmaktan koruyacaktır. Zaten fiyat tekrar buralara gidiyorsa muhtemelen hareketine devam edecektir. Neden? Çünkü fiyatta gördüğünüz gibi open interest gerçekten çok güçlü. Normalde market şartları bearish değilse, yani markette gerçekten güzel bir çekilme yoksa böyle yapıları open interest bu kadar yüksekken kullanmamaya özen gösterin. Çünkü genellikle fırsat vermez. Eğer market bullish ise böyle e, ufak çaplı scalp imkanları vermez. Onun yerine stop avına çıkar, yukarı yönlü e, marketteki likiditeyi emmeye devam eder. O yüzden bu noktalarda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ama burada görüldüğü üzere e, fiyat gerçekten güzel bir bize imkan veriyor ve burada yaklaşık altı nokta altmış altı R'lık bir setup veriyor. Neden altı nokta altmış altı R'lık diyorum? Aslında daha az mı? Daha az aslında. Şöyle. Şimdi burada T P noktası nasıl olacak hocam derseniz şu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bizim hareketi dikkatlice inceleyin. Likiditesini aldı, kaybettiği market structure breaker buradan geliyor. O yüzden bu hareketin low'unu T P olarak yazmayın. Neden yazmayın? Çünkü zaten fiyat buradan geri dönüş verdiği için fiyatta bir sell out gelecekse, yani gerçekten bu order block'un satıcıların tekrar aşağıya gitmesini sağlayacaksa fiyatın fiyatın orijininden, yani şu hareketi reversal'ın orijininden çıkan longların stoplarını almak isteyecektir. O yüzden gidip de buraya T P vermiyoruz. Bunu her zaman yapın. Yani fiyatta reversal'ın orijininde T P verilmez. Eğer bir bearish order block kullanılıyorsa. Onun bir altında neresi var? Mesela bu nokta var. Klasik bir order block olarak kullanılabilecek bir seviye. Misal örnek veriyorum. Veya işte klasik bir demand bölgesi, klasik bir e, herhangi bir seviye ya da atıyorum işte şurada daha böyle küçük zaman dilimli beş dakikalıkta bakıyorsunuz işte likiditeyi burada yakalamış. Şunun low'u, bütün hareketin orijini gibi seviyeleri kendiniz kullandığınız, sürekli olarak daimi olarak trade'lerinize dahil ettiğiniz seviyeleri kendinize bunları T P seviyesi olarak belirleyeceksiniz. Gidip de hani klasik böyle işte şu order block atayım böyle yapayım değil. Tamamen marketin şartlarına göre süreç yönetimi yapacaksınız. Yani markette agresif bir satıcı sürü sürekliliği varsa o zaman bu T P'yi buradan değil de daha aşağı şuradaki tüm hareketin orijinine verebilirsiniz. Ama atıyorum böyle bu durumda open interest hala ileriye doğru atılım söz konusuysa o zaman makul olan ara bölgedeki son hareketin orijinini T P olarak tercih edebilirsiniz. Bu da sizin karlılığınızı maksimize eder. Aynı zamanda bu sayede ne olur? Buradaki potansiyel stop hunt'tan veya stop olma ihtimalinden kurtulursunuz. Karınızı alıp çekilirsiniz.
Tekrar fiyatın yükseliş yönlü hareketlerini oluşturmasını, bu sayede yeni bir yükseliş dalgasını yakalayabilmeye imkanlarsınız. E sizler de bu sayede iki, iki yönlü hareketi de yakalarsınız. Ama dediğim gibi mümkün olduğunca e, maksimize edecek hareketler bu şekilde belirlenir. Bullish, bearish order block genel hatlarıyla bu şekildeydi. Yani zaten dediğim gibi e, diğer konseptlerde de bol bol bunların işte birbirleriyle mix edilmesi, birbirleriyle nasıl kullanıldığı, işte likidite avıyla, işte stop hunt'la, e, range trading ile birlikte nasıl optimal trade entry'yi yakalarız. E, bunların kullanımını da diğer videolarda mutlaka e, bulabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.